Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Abdülkadir Polat. Öbürküler bile bile, yani ehli sünnet dediğimiz İsmailağa cemaati, Nurcular bile bile hakkı inkar ettikleri için ben onlara sert davranıyorum. Yani sert davranmıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onlara e, giydirdiği kisve adi oğlu adiler, e, Deccal'e tabi yetmiş bin cemaat ve kaz, kafaları kazı, kazıyan hariciler. İki türlü hariciler var. Bir, aklı kıt genç hariciler. Bu tayfaya siz giriyorsunuz kısmi olarak. Beya beya sıyrılmaya çalıştın ama e, birçok şeyde ayağın takılı kaldığı için yani böyle bir belayla, yani normal sıradan bir kişi için veya bir alim için Mehdi ile karşı karşıya olmak belasını bulmak gibi bir şey. Sana, sana göre olmayabilir. Sana göre olmayabilirim. Sana göre bela olmayabilirim. Ama sen ki Muhyiddin Arabi gibi zatlara dil uzatıyorsun anlamadığın halde, ehli okuması gerektiği şeyleri, ehline okunması gereken şeyleri sen okuyup ortaya koyuyorsun. Desen ki ya Allahu Teala'nın evliyası vardır. Yani biz bunları, bu lafızları kabul edemeyiz. Doğrudur. Dilini de çekersin, onlarla uğraşmazsın. Yani zaten kalem kaldırılmış zatlar bunlar. Yani eğer ruh halleriyle muhafazane olurlarsa ebedi hayatları sakata gider. Şimdi iki türlü harici var dedik. Birisi akılları kıt genç hariciler. Birisi de e, amelleri üstün İsmailağa gibi. İsmail Ağa'nın nasıl namaz kıldığını bilmezsin sen. İsmailağa cemaati yirmi dört saat namaz kılar. Cami hiç boş kalmaz. Teheccüddü, on dört secdelerde, işraktı, duhandı, yani ebabildi. Devamlı namaz kılınır İsmail Ağa'da. Farz namaz gibi nafile namaz kılınır. Zekatları yanında, nafile, namazları yanında namazlarınızı hor görürsünüz ki sen onların cemaatine girsen gerçekten de hor görürsün yani. Bir genç harici olarak.
Dedim ya, kabul etmeyebilirsin ama benim tarafımdan benim tarafımdan sen şimdi benim Mehdilik konusunu ortaya koyacaksan koy, ben sevinirim. Ama bil ki bu saatten sonra ben Rıdvan'a Rıdvan'a dedim ki, Rıdvan dedim bak sen şimdi lanetleşme işi yaparsan bunların önü kesilir. Yarın bir gün geldiklerinde hani biz de kabul ettik. Yani biz kurtuluş yolunu e, senin ortaya koyduğun itikatta e, ve amellerde, doğrultuda bulduk. Kurtulmayı biz de talep ediyoruz dediğiniz, dedikleri zaman bunlara ben tekrar size yolu açtım, açarım, biatınızı kabul ettim diyemem dedim. Sen böyle bir yön veriyorsun dedim bunlara. Yani illa lanetleşmeye getiriyorsun. Şimdi ben lanetleşme olayını son hadde bir sürü şey yazdım Hüseyin Çevik'e. Sen şundan memnun musun? Sen Hüseyin Çevik, sen Cübbeli'den memnun musun? Cübbeli'nin şu demesinden memnun musun? İsmail Ağa'nın bu demesinden memnun musun? Yani kafir oldun, yani razıysan kafir oldun demektir demeye getiriyorum. Adam onlara hiçbir şey demedi. Bir tane video yaptım. Onu şöyle yaslanarak, aynı burada, burada yaslanarak şöyle bir video yaptım. Ona adam yaslanmış diyor. Nesetti beni. Yaslandım ya. <laughs> İlzam etti. Şimdi kardeş, iş üstünlük sağlama davası değil. Ha, de ki sen de Mehdilik gibi bir şey taslıyorsun. E, ben Mehdi olduğum için ben bunu taslıyorum. İlmi, ehli ilmi bu hususta susturmuşum. Ki benim reyim diye bir şey yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği bir mefhum var mesela. Mücedditlik namına ben bunu koymuşum. Sen neredesin? Sen yoksun. Yani bu ümmette bu, bu ümmette müceddit laf, lafzına inşallah unutmam geleceğim. Bu ümmette doğruluğun sağlaması ümmetim dalalette birleşmezdir. Çoğunluk değildir. Bilsem ki bilsem ki haksınız, sizi sizin elinizi şampiyonluğa kaldırırdım yani. Ben öyle bir insanım. Hak neredeyse ben onu kabul ederim. Şimdi ümmetim dalalette birleşmez. Siz sizin aleyhinize birleşiyorlar. Bak ben biz iki kişiyiz. Bizim aleyhimize kimse birleşemiyor. Ehl-i sünnet şeyinde. Şimdi sen lanetleşmiş olsan, bak İsmail Ağa lanetleşmiş olsaydı, benim ben buradan dedim derdim, benim İstanbul İstanbul'da işim bitti.
İsmail Ağa'yla lanetleşmiş olsam, e, Hüseyin Çevik'i kaç defa çağırdım görürsün. Gelmiş olsaydı, İsmail Ağa adına bir açıklama yapsaydı, velev ki sahte olsun, fark etmez. E, susmuş olsaydı İsmail Ağa, hepsini, her susan kişiyi, her susan ehl-i sünnet alimini ge, ge, lafızda yani, bunlar ehl-i sünnet ya. Siz onlardan daha yakınsınız yani, onların küfürlerinden. Ee, siz kurtuluşa daha yakınsınız ama şimdi doğruya yakın yanlış, yanlışa do- yakın doğru olmaz. Böyle de bir şey var yani. Yanlış yanlıştır. Yani siz de doğru değilsiniz demeye getiriyorum. Ama onlar da bir milim öndesiniz yani. on santim, yirmi santim, bir metre. Şimdi benimle lanetleşmiş olsaydı İsmail Ağa, üç hocası veya bir hocası çıkıp İsmail Ağa adına bir lanetleşme koysaydı ortaya. Rıdvan dedim, bunlar demek ki bizim İstanbul'da işimiz yok. Buraya bir bela, musibet vuracaktır. Niye? Biz Resul göndermedikçe azap etmeyiz buyuruyor Allahu Teala. Bu azab, bu azap etmeyiz lafzında ahirete taalluk eden durum olduğu gibi bundan dünyanın da nasibi olmuş her zaman için. Biz dedim kaçacak delik aramamız lazım. Yani bunlardan korkumuza değil. Yoksa ben burada bak İstanbul Otogarı'nın oradayım bak. Ben İstanbul hemen üst sokağındayım. Hemen onu da göstereyim. İstanbul Otogarı. Bak. Hemen üst sokağındayım. İstanbul Otogarı'nın üst sokağındayım. Beni on defa bulurlar, yirmi defa bulurlar. İsmail Ağa da Bayram Ali Öztürk'ü Hızır Hoca'dan sonra öldürdükleri, şehit ettiklerinden sonra şehit diyorum ona. Bayram Ali için diyemiyorum. Çünkü bu derece azgınlıkları yoktu İsmail Ağa'nın. Ehl-i sünnet görünümündeydi ve Hızır Hoca'nın da şu şeyine şahit oldum. Bitatlere karşı söylemlerine mesela o şimdi ervahları için denilen işte namaz, namaz, sünnet namazlarıyla farz namazları arasında bir bitat çıkardılar. Bu dedi bitat. Güzel gibi gözüküyor ama dedi bitat. Sırf onun hürmetine kurtuluşunu Allahu Teala'dan dilerim yani. Hadi benim dilememle mi? Yok. Ehl-i sünnet itikadında olduğunu e, umarak bunu söylüyorum. Yani velhasıl kelam İsmail Ağa benimle lanetleşmiş olsaydı bizim e, Rıdvan'la buradan kaçacak bir yer bulmamız lazımdı. Yani belanın, musibetin e, az olacağı, belki de bir dağ başı. Yani her zaman düşünüyorum zaten bir yere e, Yani köyüm, köyüm de diyorum da köy, köyümden de muzdaribim yani. Sınırcı, yani hepsi Süleymancı. Bizim, e, bizim avluya sürtünen, bizim aileye sürtünen, bize merhaba diyen, diyen e, şey oluyor. Süleymancılara hoca oluyor. Türkiye genelinde bizim oradan yayılıyor. Şimdi bizim evin yerine, evde maharet evde zannediyorlar yerde. <laughs> Evin yerini almak istiyorlar. <laughs> Yani bir nevi Kabe hükmünde bizim evin yeri onlara göre. Ulan orayı değerli kılan benim varlığım, bizim ailenin silsilesi. Her neyse, sen şimdi benimle e, son hadde benimle Mehdilik konusunda konuşacağını Rıdvan'a söylemişsin. E, lanetleşmeye iş varacak. Allahu Teala bana vahiy yakınlarını verdi yavrum. Kardeşim. Vay, sana öbürküler gibi, sana öbürküler davrandığım gibi, aşağıladığım gibi aşağılamayacağım seni. Ama konumunu söyledim. Genç hariciler aklı kıt. Çünkü çözemediklerinden. Şimdi Mektubat-ı Rabbani'yi şimdi ayetlerle de söylerim ben sana mesela. Ee, kaldır, ben sana aşağıya linkler atacağım. Kaldır e, hadisleri. Hadislere niyabeten işaret e, ayetler var. Ayetlerin karşılığını dolduran hadisler olsa da hadisleri kabul ediyorsan orada hadisler var. Ama birisi birini kabul eder, birisi birini kabul eder. Ümmet geneli icma ile Mektubat-ı Rabbani'yi, İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi bir zatı kabul etmiş. Çok anlaya, anladığından mı yoksa anlayamadığından mı, anla, <laughs> anlayamadığından mı reddettin? Anlayamadıysan ümmet bu genel ittifakla İmam-ı Rabbani'yi bin yılın müceddidi e, ilan ettiyse ulan sen onların hiçbir yoktur. Hadi belki bu burada yok, bu yüzyılda yok hadi. Senin kadar misal diyelim akıllı. Ulan önceki yüzyılların hiçbirisinde mi yok senin kadar akıllı? Hepsi bir sürü alim gelmiş geçmiş. Ha, yani efendiler, efendiler silsilesinde bu, bu şimdikiler gibi ise e, çoğu sakatta zaten. Yani ben kurtulanın az olacağını biliyordum. Yani kalben, yani kalben azdır tamam. Ama bu azlığın ya bu kadar az olduğunu e, terennüm edemiyordum, söyleyemiyordum. Yani düşünemiyordum ne söylemesi. Yani sen şimdi bir tane mesela ümmet namına genel ittifakla dedikleri mesela zaman mahluktur diyor alimler. Ehli sünnetiz diyenler.
Ben de Resulullah söylemi üzere zaman Allah'tır. Hadis-i kutsisini, hadis-i kutsi de var. İnsanoğlu dehre zamana küfreder, bana eziyet eder. Halbuki dehr benim, gece ve gündüz benim elimdedir buyuruyor Allahu Teala. Ondan sonra ayetler. Bunların ben bu içtihatta bulundum. Bu mücedditlik lafzını alabilmek için kaç tane içtihatta bulunmam lazım? Yani sıra üstü. Hem de Allahu Teala'nın zatına taalluk eden. Biz ne yaptık? Dünyaya ne için geldik? Allahu Teala'nın zatını tanımaya geldik. Şimdi oy nerede kaldı? Şimdi oy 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 Emine. Şimdi biz bir cenderenin içindeyiz. Şimdi ben ehl-i nübüvvet bizzat olarak ulan oy vermek kafirdir deyip bunları şey mi yapayım? Tekfir edip e, silahlı bir çatışmaya mı gireyim devletle? Bunu yapmam lazım. Ama bir süreç var. Olmadı. Bu Tayyip Erdoğan'da da olmadı. Ama görüyorsunuz adamlar işte şunu cezalandıracağız. Ordumuzun yaptığı zikirleri, işte namazları bunlar cezalandırılacakmış. C H P yapmadığı bok değil bunlar C H P'nin. C H P'nin yemediği nane değil bunlar. Bunların eline güç geçmesin. Yaparlar. Hakaret, dine hakaretler, şunlar bunlar. Hiç olmazsa şimdi kafayı kaldıramıyorlar. Güç yani de ki bizim şimdi başımızdaki olanlar da hani ee, işte hakla yönetmiyorlar falan filan. Doğru. Tam manasıyla. Başörtü zulmü devam etseydi, AK Parti gelmeseydi belki İslami bir devrim olacaktı. Patlayacaktı millet. Yani bu hale gelecekti yani madem bu kadar şerefimize ait. Ordumuz bizim ordumuz ya. Ordumuzu kullanıyorsun, bize baskı yapıyorsun. Ordumuzu, polisimizi kullanıyorsun, bize baskı yapıyorsun. Yani bir şekilde şey olacaktı. Bu iş ekarda edilecekti. Her neyse. Benim alt, alta atacağım linklere bakarsın. Okursun. Zaman Allah'tır diyoruz. Onu açıklıyoruz çeşitli yönlerle. Bunu münazara etmeye gerek duymuyorum. Ee, bana daha seneler öncesinde ben bu Selefi davasını falan bilmem, anlamam. İlimleri kısım kısım da bölemiyorum.
Yani şu bölüm, şu, şu şuraya taalluk ediyor, böyle şeyleri bilmem. Ha ben çok şey bilmem. Bildiğim bir şey var. Allahu Teala'nın yakınlık safhası, nübüvvet safhasına vardım. İlahi lütuf yakınlaştırdığı Allahu Teala. Allahu Teala'nın vahyine muhatap olduğum. Bunu da ehl-i sünnete önündeki kitaplarda, Mektubat-ı Rabbani'de böyle bir zatın olacağı Duhan suresinde Duhan on ve İbn Sayyad hadisi işaret ediyor. Onları atacağım, okursun. üç yüz birinci mektupta böyle bir e, veraset ve tebaiyet yoluyla e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden bir zatın veraset ve tebaiyet yoluyla nübüvvet kemallerini kazanması, hem de had derecede kazanması, onun son üstün kılınmış Nebi ve Resul olmasını lekelemez diyor İmam-ı Rabbani. Sen bunu kabul etmiyorsun. Ee, ama Duhan onda, Furkan otuzda benim kavmim Kur'an'ı terk etti buyuruyor Resul. Hangi Resul? Bu ispatlarla bendeniz Resul. Kur'an'ın çöplere atıldığını, bir evden bir eve taşınırken bırakıldığını, tuvalet deliğini temizlenen, temizleme fırçası bile alıp getiriliyor. Kur'an-ı Kadim evde bırakılıyor. Videosu var. Çektim. Ondan sonra e, ahali ahali anaları babaları öldükten sonra anaların babalarının eşyalarıyla beraber e, Kur'an-ı Kadimleri camilere bırakıyorlar. Burada onu da ispatladım. Resimleri var blogger, bloggerımda, sitemde. E, ispatlı Üsküp Camii telefonunu alabilip arayabilirsiniz. Yani şeye bırakıyorlar, musalla taşın üzerine. Böyle şeylerle, o büyük poşetlerle. Yani millet, alimlerin dahi Kur'an'ı lafız, lafız mana olarak değiştirdiklerini, hem lafzen hem mana olarak değiştirdiklerini görüyoruz zaten. Yani alimler de Kur'an'ı terk etmiş, Kur'an'ın e, tebliğ ediyor gibi gözükse de e, neydi o? A, ahir zamanda öyle bir cemaat türeyecek ki e, namazları yanında namazlarınızı, namazları yanınızda, bak namazları yanında namazlarınızı, zekatları yanında zekatlarınızı, amelleri yanında amellerinizi hiç görürsünüz. Onların Kur'an boğazlarından geçmez diyor. Bu da bu cemaat de İsmailağa cemaati. Alametleri ne diye sorulduğunda kafalarını kazıtmalarıdır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu onu hemen çeviriyor. Demek neymiş? Hacın sünnetlerinden bir sünnetmiş kafa kazımak diyor. <laughs> Bağlıyor, öyle bağlıyor. Şaşırdı. Ulan biz kazıyoruz. yetmiş bin cemaat, Deccale tabi yetmiş bin cemaat alim olduklarını kendi beyanlarıyla ben söyledim. Şimdi yemin edebiliyorum ben bu konuda.
on dakikalık, benim on beş dakikalık yol İsmail Ağa'dan buraya. Biz hakkı söylüyoruz. Ölüm, ölüm pahasına. Biz hakkı söylüyoruz. Sen şimdi benim yazdıklarımı oku. Şey e, dedim ya, çok uzun zaman önce bu selefileri falan bilmezken bana birisi demiş eğip bükmeden ma- ma- Maide kırk dördü açıkla diye. Açıklamışım. Onu da atayım. Attım sitene, senin videolarının altlarına. Maide. Hiç, hiç sağa sola bakmadan, tefsire mefsire hiçbir yere bakmadan ayeti tefsir ettim. Yani açıkladım. Meal, mealini açıkladım. Yani orada muhatap alınması gereken şu şöyledir, bu böyledir. E, tabii bu bir şeydir. Hmm, bir mücadeledir. Ama bu mücadeleyi gerektiği gibi yapmak, gerektiği kadar cesaret ortaya koymak lazım. Yani şu halde, şu halde sizin için mesela hep istiyordum yani bu selefi grupları niye içeri atıyorlar, niye böyle yama yapıyorlar cübbelinin lafıyla düşünürken bu kahpe cübbelinin, bu adi oğlu adi cübbelinin laflarıyla böyle şey yapıyorlar. Yani ben üzülüyordum. Niye? Eğer gerçekten böyle bir şey varsa tabii alınsın, içeri alınsın, gereği ceza verilsin. Ama gerçekten benim net bir şey yoksa kimseye bir şey yapamazsın. Yani düşünsene ben şimdi hiç bir eylemim yok. Yani İsmail Ağa'da öyle bir kahpe cemaat yani. Hocaları benim için e, demiş ki şey, İngiliz ajanı. Kendi hocaları İngiliz <laughs> kraliyet düğmesini takıyor. Zenginliğine zenginlik katıyor. Nereden geldiği belli değil. Çünkü babası iflas etmişti. Ona yakıştırmıyorlar İngiliz kraliyet düğmelerini, İngiliz ajanlığını. Ben içi kırık motorla geziyorum. Kimseden bir şey beklentim yok. Şükür Allah'a. Hakkı, hakikati söylüyorum. Yani beni nesedecek bir ortaya kelamları yok. Lanetleşmeye çağırdım onları, gelemediler. Bak benimle çok cılız avam hocalarını korumak adına lanetleştilerse onlar da mutlak ayet gereği ben ehl-i nübüvvetsem sana gelen bu ilimden sonra Ali İmran altmış bir gereği bana gelen bu ilimden sonra benim en son hadde buna sarılmak, bu ayete sarılmak Bu Allahu Teala'nın da bir vaadi yani. Bunun geri dönüşü yok. Bunun geri dönüşü yok. Bu lanetleşme. Buradan çıkalım. Yani başlangıç noktamı e, ehl-i sünnet e, mesela mesedemez. Ehl-i sünnet diyenler. Niye? Mektubat-ı Rabbani'den o işi yapıyorum. Sen kabul etmiyorsun. Bak mesela Mektubat-ı Rabbani'de şöyle bir ibare var. Nübüvvet kemalatının usulü beşarete gelince o ancak bir noktayla ifade edilebilir. Bak, nübüvvet kemalatının husulü bir insanda bu kemalat e, husule geldiğine dair bir beşaret geliyormuş, müjde geliyormuş. O da noktayla ifade ediliyormuş. Ben onu vahiy olarak açıkladım. Vahyin neden noktayla ifade edilebileceğini de açıkladım. Bunlar da başka bir şey, başka bir açıklama. Allahu Teala'nın zatına taalluk ettiğinden dolayı başka bir açıklama getiremiyorlar. Şimdiye kadar kimse de hiçbir alim açıklayabilmiş değil. İki işaret parmağını böyle birbirine dokundur. İki işaret parmağını. Nokta nerede? İstedilen noktayla açıklanabiliyor. Allahu Teala'nın kelamı ezeli ve ebedidir. Vahyin sırrını açıklıyoruz bu arada. He. Hiç açıklanmayan bir şey. Allahu Teala'nın kelamı ezeli ve ebedidir. Bu alem mahluk alemdir. Allahu Teala'nın kelamını ihata etmesi söz konusu değildir. Bu alemde asılı kalması söz konusu olamayacağından noktayla ifade edilebiliyor. Yani yakınlık safhası bu. Yani ne hulul var yakınlık safhasında bu noktada, ne bir şey var. Yani beşaret noktayla açıklanabiliyormuş. Bu vahiy meselesi. Başka bir şey de buna sığmıyor ehl-i sünnette. Ve ehl-i sünnete uygun bir açıklama bu. Bunu görmezden geliyorlar. Sen de ki sen de inkar ediyorsun ama mektubat abi bunlar da görmezden geliyor çıkış noktamı. Ama biliyorlar ki onlar hak. Videolarda görmüşündür. Hani görmemiş gibi yapıyorum pampa. Sağ yanağında inci yıldız gibi işaret. Belirli zamanlarda beliriyor. Hani istediğim, benim kontrolümde olan bir şey değil. Sağ yanağında Resulullah buyuruyor ki sağ yanağında inci yandıran gibi bir işaret vardır. Onun sağ yanağındaki işaret Musa, Musa'nın yanağındaki işaret gibidir rivayeti var. Şimdi bu benim ehli nübüvvet olma noktası. İlk etapta ben nübüvvet kemalatını ispat ettim. Ondan sonra ben Mehdi'yim dedim.
Tabi bu Mehdiliği en iyi anlatan, tarihiyle veren Said Nursi, sen bunları da kabul etmiyorsun. Kökü dibiyle sen bunlara bunlara da şey kep giydiriyorsun. Ama sen demek ki büyük ihtimalle benimle de lanetleşeceksin, layığını bulacaksın. Şimdi ben sana bunun peşin peşin imzasını atıyorum. Ben dediklerimde ben sahteysem, yalancıysam, eğer Resulullah'ın bildirdiği, Allahu Teala'nın tayin ettiği imam değilsem, Allahu Teala'nın laneti benim, ailemin, evladı iyalimin üzerine olsun. Ben amin diyorum, amin. Hem dünya hem ahiret. Sen de buna niyabeten kısaca de ki, ben de senin için ben cahilsem, iftiracıysam, bak cahillik var. Cahil, cahili, cahillik de yapabilirsin. Yalancılık da yapabilirsin. İftiracılık da yapabilirsin. Yani bu üçünü söyleyeceksin. Ben cahilsem, yalancıysam, iftiracıysam ki değilsin. Kendini bilen bir alimsin kendine göre. İsem diyeceksin. Allahu Teala'nın bu sana verdiğim istatta yanlış isem Allahu Teala'nın laneti benim, kendi için söyleyeceksin, ailemin, evladı iyalimin üzerine hem dünya hem ahiret olsun de zamanın Mehdi'sine sen beni yenmiş ol. Bundan sonra sana artık laf düşmez bana söylemek. Sana laf söyleyemem. Söylemem. Böyle bir huyum yok. Ondan sonra sen böyle bir lanetleşmeye geldiğin için meydan serbest. Bana attığın kadar atabilirsin. Ettiğin kadar edebilirsin. Ama sen e, biliyorum ki dilimde lanetleştikten sonra Allahu Teala'yı şahit tutuyorum. Vallahi, billahi, tallahi sen cehennemlik, o zaman dünyadayken söyleyebiliyorum, cehennemliksin diyebiliyorum. Çünkü Allahu Teala'nın vaadi var. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir. Kısa bir video yap. Bu işi koparalım. Bakalım husselerin kaç kiloymuş? Dünyalık mıymış, ahiretlik miymiş?